Coca-Cola Karaoke Van'i sunar.
Merhaba sevgili Number One izleyenleri. Karaoke Van başlıyor. Karaoke nedir biliyor musunuz?
Karaoke
İlk defa duyuyorum ama yani e, bildiklerime göre doğa, doğaçlama şarkı oluyor.
Bilmiyorum desem.
Hani kendin söyleyeceksin yazılardan oku.
Sözleri olmadan.
Evet, evet.
Karaoke nedir biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Hayır, bilmiyorum, yapmadım da.
Karaoke şarkı sözlerinin işte alttan monitörden akarak söylenmesi.
Sözsüz müzik diyelim.
Peki daha önce yaptınız mı?
Yaptım, on beş yirmi kere yaptım.
Hayır, kızım çok yapar.
Yaptım da tam yetişemedim.
Kalır bugün yeni doğan
Yanlış giden bir şeyler var, sen de belli ki.
Seni delice seven kalbim orada. Unuttum olanları, baksın herkes.
Yürü git işine be kardeşim, of insan sev sevmez mi?
Evet sevgili Number One izleyenleri, günün en popüler şarkılarıyla karaoke yapmaya başlıyoruz. Bakalım bugün kimler neler söyleyecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyalım önce.
İsmim Kübra Çavuşçulu. Bilgi Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi bölüm?
Uluslararası Ticaret.
Uluslararası Ticaret. Uluslararası ilişkileri duymuştum da ticarette ne yapıyorsunuz tam olarak?
Ee, daha birinci sınıftayım. Ee, işletme, ekonomi dersleri falan görüyorum. Zor bayağı.
Allah kolaylık versin o zaman. Karaoke yaptın mı daha önce?
Yaptım arkadaşlarımla, arkadaş ortamında yaptım.
Heyecan var mı?
Evet. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halim. Hatrımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüznün çocuksu hali. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli.